Tek gözüm kapalı oynayacağım, eşit olalım. Ne alaka lan, ne diyor? Kanka sen her geçen gün daha fazla öksürüp boğulmaya başlıyorsun ha. Dikkat et lan.
İşte Covid-19.
Harbi Covid-19 yani, Allah korusun, dikkat et.
Abi su içerken gezdirme kaçtı çıkartamıyorum.
Oğlum sen harbiden suyu beceremiyorsun ha. Su lan.
Evet, evet abi.
Dikeceksin kafana, içeceksin o su yani. Ne kadar zorluk çekebilirsin. Ay aşağıda Lucian'da şey var ya.
Abi bak hala balgam var. Yani tutuyorum öksürmemek için. Bak gördün mü? Ciğerime girmiş. Covid-19.
Ha öyle sallarsın boşa. Hayır oğlum. Grip kaçırınca sinirlerim gidiyor benim.
Vay, ilk Q'mu tutturarak açtı da Nasos'a karşı bir işe yaramıyor ki canım doldu.
Çok kaçırdım ya. Şuraya bir ward atsam mı acaba? Canım benim.
Covid-19. Abi nereye attın? Çok kötü.
6'ya 13 herif. Hakan iyi misin oğlum? Gebereceğim mi? Ne oluyor?
Kanka suyu çıkartamadım.
Bunca yıldır boşuna demek ki su şey yapmamışsın sen harbiden ya.
Covid-19. Boşu boşuna sevmemezlik etmiyorum. Öldürüyor beni.
Aynen kanka, sen suyu becer... <laughs> Su öldürür. Allah Allah.
Ay.
Gel gel vur ha. Of. Gördün mü canı? Bir tane daha vurabilseydim almıştım o herifi. Kaşınma. Kaşınma. Heal attı. Heal sende var, bende de var koçum. Yalnız ben şu anda bunların ikisini birden alasım var. Çok fena elim kaşınıyor, avucum kaşınıyor. Şu canla bir toplatabilse.
Bak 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 bak. Allah'tan kuleden hasar yiyecek pozisyonda değildik.
Bir şey gerek var mı? Covid-19. Oh be, nefesim yerine geldi.
Maldonado. Koçum benim sinirlerimi bozma.
Sana base yaptırmayacağım ya.
Ben base'e gidiyorum. Aha.
Ya İşler düzeldiği zaman o tür orada dur kardeşim ya.
Gel kardeşim. Gel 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 gel.
Sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Kötü oynamıyorum aslında. Yani benden üstün değil.
Ah be. Ulan o canla kaçılmaz be kardeşim. Talon yakala onu koçum. Bak eyvallah falan yazıyor. <clears throat>
Çok iyi be Hakan. Çok iyi be. Helal Hakan.
Hakan efsanesin kardeşim.
Çok iyi, bravo. Aktım.
Nasus. Şaka da geldi ölmedim. Bilmiyorum. İzliyor mu yayındaki arkadaş?
Kanka ben şu anda kendi oyunumu gösteriyorum maalesef.
Yazıyor.
Seni izletemiyorum.
Aa, böyle kalkamıyorum.
Kanka sen böyle şeyleri seviyorsun, şovu falan. Sen şey yapsana, kendi yayın açabilirsin aslında ya.
Hayır. Ne
Bilgisayarın da Süpersonik.
şey yap. Şimdi nazar değmesin. Allah nazar değmesin.
Ya seni var ya çok fena alasım var şu anda ya. Seni uçururum ben ya. Şu Xerath'ın canı var ya. Üflemelik bir can var şu anda. Çok acayip kaşınıyor. Benim de elimi avucumu kaşındırtıyor. Muhtemelen Shaco buralarda ama ha. Aynen bak Fizz geldi, Fizz. Ama göz göre göre de olmaz bu yani.
Koçum mahsullar.
He. Ben gidiyorum abi çünkü bu Shaco buralarda ibnelik yapacak.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa deyin.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa deyin. Hakan. Nasıl gidiyor? 1-0-0.
Ben çocukken taşıyamıyorum bile ya.
Bunu denemek için sabırsızlanıyorum.
Hakan akıyor.
So.
Yasuo!
<laughs>
Çok iyi, çok iyi. Hadi kuleye de vuralım.
Sayesinde işler dengede.
Çok iyi. Yani nasıl durduruyorum ha? Bilmiyorum.
Of, adamı var ya. Adama görmen lazımdı ne yaptığımı, neler yaptığımı. Adam yok oldu. Stun mıtan atıyordu bana Kamil, yok oldu. Orada böyle dans falan ediyor, artist yapacaktı.
Ay bayılıyorum öyle öldürünce.
<laughs>
Anladın mı? Bir şekilde öldürünce zevk.
Triss'in E'si çok op ya. E. Çok manyak çünkü bak vurdukça kırmızı oluyor ya kardeşim. O siteyi yakaladıysan iş okey yani.
Hakan! Hakan! Ve ölmüyor Yasuo. Şako geliyor.
Oğlum. Aynen Shaco'dan kaç.
Bir kere bile gelmedi.
O Xerath bir daha bana yaklaşmaz herhalde yani. Yok oluşunu unutmayacağım. Ha geldi gene bak, götü kaşınıyor.
Bunun bir de o E'sini ultiyle W da patlatıyor. Bir de ultiyle patlatınca hepten OP oluyor. Lucian yok. Shaco geliyor.
Şu anda nasıl ezerim diye düşünüyorum. Yapıştım ben.
Shaco şeyde. Şuraya gelsene. Ha, sen şey değilsin lan.
Yok.
Abi maalesef sana hiçbir şey yapamam.
Nerede hareket orada bereket.
Aa. Buymuş.
Çok. Yasuo oyunu aldı. Haberin olsun. Oynamaya gerek
Yasuo'ya güveniyoruz. Ama ben gitmem lazım. Şimdi bu herif stun atacak, sonra ulti atacak. Şuraya gel Talon. Bak. Kanka niye zorluyorsun?
Fatih Portakal'ın İstiklal Marşı'nı söylüyorsun.
Abi neden zorluyorsun? Götü kaşınıyor bu herifin ya.
Geri çekiliyorum.
Ulan, ulan annesi yok mu o Poyraz'ın?
Döner dönmez saldıracağım.
Bayılıyorum.
Ulan 1200 şunu sat. Şunu al. E'yi normal E attıktan sonra normal basic atak yapıyorsun.
Pek çok kez vurmaya da değer.
1, 2, 3'te 3 tane stackleniyor. Kırmızı oluyor. O 3 stack'ten sonra 4. vuruşunda patlıyor. O patlatırken 4. vuruşu eğer ya site
Hali gördün mü? Hali gördün mü? Joystick.
Valla aşağılarda sen neredesin? Neyi gördüğümü anlamadım lan. Belli bir yerden sonra onlara ihtiyaç duymuyorsun zaten.
Mal orospu çocuğu. Lafa bak.
Geç kaldım yılı basmakta ya. Ölmesem daha iyiydi. Yasuo sendeyiz.
Yasuo oyunu tek başına alacak.
Tam son vuruşunu gördük.
Yani. Kuleyi de alacak. Adam daha neyi alsın bilmiyorum.
İtme kardeşim. İtme kardeşim. Canını yediğim.
Kanka şu anda Yasuo'yu izleme zamanı.
Kanka şu anda canım çok az. Kendi derdime düştüm bir dakika. Abi yerli yersiz itme. Tamam şu an zaten lane'de üstünüz. Gereksiz ittirmenin manası yok. Karşıdakiler de range'i olan hero'lar. Xerath Merat hayvan gibi range var. Hadi eyvallah. Hadi, hadi git. Git evinde oyna. Vuramıyorum ya. Ellerim mellerim böyle şey oluyorum.
Aa! Burada da kule varmış. Anne! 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 Kaç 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 kaç!
Burada da kule varmış ne demek lan?
Abi buralarda hiç her yerde kule varmış ya.
Allah Allah.
Abi kaç kaç Shaco var ya nasıl peşimde. Kaç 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 kaç. Bir kere öldüm, bir daha ölmek istemiyorum.
Bize uzaksın. Bize doğru olsan geleceğim de ta anasının nikahındasın. Sen kaşınıyorsun kardeşim. Kaşınıyorsun. Vallahi kaşınıyorsun.
Hoppa Yasuo mavimi çaldı.
Gel gel Fizz. Kaşınıyorsun diye şeye söyledim ya. Lucian.
130 lira da pastırma yenmiyor babası.
Nasus taşıyacakmış, hazır olun diyor. Nasus ne yapmış? 0-6. O bence ulti. A değil. Talon yardım et koçum. Hadi. Ya bir yürü git.
Ona korona burana.
Nice. Hadi abi şunları alalım ikisini birden. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın be çocuğum? Bak bak bak. Çaresizlik böyle bir şey. Saçma sapan bir ulti. At şuna hortum. Gel Fizzciğim.
Ah ona ulti giderdi ha. Aha salak. Bak salak kendi atlayınca ben ona ulti atabiliyorum. Bilmiyordum onu. O kendi atladı ha.
Fizz var ya, herhalde Fizz'e en rahat karşı koyabilecek karakter Tristan olabilir ha. Hem kaçmasıyla hem ulti multi de var ya bende şey. İtiyor.
Duydun mu ne dediğimi, ne yaptığımı?
Yok kanka, o ara biz de combat'taydık. Ne oldu?
Haha hadi vursana.
What? Ay ananı avradını ya. Gördün mü? Hiç görmedim bile piç. İnviz gelmiş yanıma.
Hop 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 hop.
Dakika 20 gelmeden oyun bitiyor.
Fatih.
Bu ne böyle ya? Böyle kardeşim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kırılgansın senden aldığım paralarla kasıp milleti tekleyeceğim ama siz gold olduğunuz için anlamazsınız. Kimle konuşuyor bu?
Ben bir base yapayım da 2000 param var.
Şu kuleyi alalım abi. Kuleyi alalım. Burada mal mal bekliyorlar.
Kırılgan.
Creep varken buralarda geziniyorsunuz abicim. Creep olmayınca da mal mal burada bekliyoruz.
Yardım edin bana.
Gel. Ama kanka zaten öldün yani. O hale yapabileceğimiz bir şey yok.
Hayır, çıkıyorum.
Bunlar midden biraz ittirecek şimdi. Biz aşağı bir şuna gideyim ben.
Zafer kazanılmaz.
Jace ne yapmış? Jace diyorum.
Sus ulan.
Lucian 5-4.
Sus ulan.
Demin herif beni öyle bir kesti ki. Böyle korkakça bir şey olamaz. Ben adamı görmedim bile ya. Çalının içinden zıp diye çıktı, E attı. Geberdim.
Ulan sus be Fatih, haberlere bırak şimdi çocuğu çocuğu. Ay yarabbim.
Geliyorum bir de.
Ulan.
2 dakika alır mıyız ya? Bırak kanka, dokunma. Fiz geldi. Vursana şeye.
Geri gel.
4 kişiyiz. Ben şu an sağlam vuruyorum.
Bir dakika bekle.
Bak terse kaçtın, tek kalma oralarda. Gel buraya yanımıza.
Bir dakika. Bir dakika.
Şu pozisyon iyi bence.
Tamam şimdi çok güzel. Şimdi dalabiliriz. Hadi bak duvar çıkardım. Hadi duvar çıkardım. Hadi. Herkese ulti.
Of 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 of.
Ah be öldüler bile. Ultiden önce öldüler.
Kanka zaten bitti olay yani.
Ultiye kalmadı eskiler.
Kanka onlara şey yapıyorsun. Yallah. Gel. Gel koçum. Hani tek atacaktın bize, gel. Bu demiyor muydu o tek atacağım mek atacağım diye.
Talon zoruna mı gitti kesmen falan yazıyorlar bak. Şu E çok iyi abi. Kuleye muleye falan ne var kim var kim yok alayına yardırıyor yani. Bir tek şu inhibitörlere vurmuyor. Bir de ana base'e. Onu bir hoplatsan canla alacağız da. Hadi gidelim ya. Biraz daha ezmek için baron falan yaparız. Talon'a ağlama sesi geldi biliyor. Shaco yavşak karakter abi. Nasus baya kötü lan. 210 stack. 23 dakika olmuş.
Bayağı kötü dedim de.
Yani kasamamış.
9-2-5 gidiyorum. Oynatma.
Ya alın şunu ya. Ortalıkta geziyor, sinirlerim bozuluyor. Tutmayın küçük enişteyi. Tutmayın küçük enişteyi. Salıverin gitsin Fizz'i. Sinirim bozuldu ya.
Sen kafayı yedin oğlum. Sen var ya. İyice kafayı yiyen adam.
Nasus yok etme challenge. Destroy the Nasus. Hadi gel. Başkası çıkar ama burada muhtemelen ya. Çok gitmesem mi? Ulan hepsi burada ya. Biri inviz geliyor, biri yandan dolanmaya çalışıyor.
Eğlence vakti geldi.
Ya bırak uğraşma be oğlum şunlarla. Hadi mide mide. Kanka aşağı gel aşağı. Sensiz olmaz. Herkes olacak. Hakan.
Hı.
Mide gel oğlum gel. Tek başınasın orada. Şimdi 2-3 tanesi dolanacak yanına. Boş boşuna kill vereceğim. Hem de burada gank başlayacak şimdi.
Şu kuleyi alsam daha iyi değil mi? Şaka kadar.
Buralarda durmayın oğlum. Gelsenize buraya ya.
Bak gördün mü? Aldım adamı da. Şeyi de alacağım.
Aa patla lan. Yallah. Hadi ya. İyi oyun bitti artık. Hadi bitirelim ya. Bu sefer S alırım artık diye düşünüyorum. Ya indirin şu gerizekalıyı ya. Ama ben ölmemeliydim ya. Burada çok kötü oldu. Hiç kimse korumadı abi. Herkes kaçtı. Bak hepsi önden kaçtı. Girselerdi muhtemelen o gengi de alırdık yani.
Aman alamam.
Geliyoruz kanka. Bu tarafa gel, şuraya doğru.
İlkisini boşa attı gördün mü?
Ya yok oluyorsunuz oğlum, yok oluyorsunuz. Konuşmayın ya salak salak. Alın şu ayıyı da. Hiçbir şey yapamaz. Tamam bu kadar basit ya. Hadi bitirelim. Nice. 4'te 4.
5'te 5 yapamam.
Kuleyi alasım var. Alayım mı? Bence alırım. Ay, zaten SS.